Merhaba sevgili dostlar. Bugün sizlerle aile sistemi içinde hepimizin bildiği ama çoğu zaman adını koyamadığı bir mucizeyi konuşuyoruz. Bir kişi şifalandığında bütün aile neden değişir? Geçenlerde bir danışanım seans esnasında bana şöyle söyledi. Hocam, seanslara başladığımdan beri evde herkes sakinleşti. Ona gülümsedim. Çünkü bu çok doğal. Sen değişince ailenin enerji haritası da değişir. Tüm sistem senin dönüşümüne yanıt verir. Psikolojik açıdan değerlendirdiğimizde aile dizilimi, sistematik psikoloji ve klinik araştırmalar bize şunları gösterir. Birincisi, aile bir duygusal alan sistemidir. Bir kişi gerginse tüm ev gerginleşir. Bir kişi huzurluysa evin ritmi yumuşar. İkincisi, bir kişinin regüle olması tüm sistemi de regüle edebilir. Yani bu nedir? Sen sakin kalırsan çocuğun da sakinleşir. Sen sağlıklı sınırlar çizersen, koyarsan eşin de dengeye gelir. Sen kendi duygunu fark edersen ailede kavga azalır. Psikoloji bize şunu söyler. Aile sisteminde bir kişinin değişimi en az 3 neslin duygusal aktarımını etkiler. Bu yüzden kendini, kendi şifan sadece sana ait değildir. Ailenin de kaderini değiştirebilir. Ruhsal açıdan değerlendirdiğimizde aile bir ağaç gibidir. Sen köksün, ataların yapraktır, çocuğun dallar. Kök iyiyse ağaç nefes alır, dallar güçlenir, yapraklar parlar. AndeMetodolojisi bize bu noktada tam da şunu söyler. Kök şifalanınca dal yeni bir kader çizer. Bu yüzden senin affetmen, sınır koyman, duygunu iyileştirmen, içsel çocuğunu şifalandırman, kendine değer vermen, bolluğa izin vermen sadece seni değil, tüm soy ağacını etkiler. Bir kişi yükselince arkasından onlarca kişi yükselir.
Toplumsal açıdan değerlendirdiğimizde Türkiye'de aile sistemi genellikle duyguların bastırıldığı, sorumlulukların karmaşık olduğu, rollerin karıştığı bir yapıya sahiptir maalesef. <clears throat> Bu nedenle bir kişi bilinçlenince evdeki hava değişir. Ailede biri şöyle der: ne oldu? Ne oldu bu kıza, o oğlana? Aslında olan hiçbir şey yok. Sadece enerjileri yükselmiştir. Enerji yükseldiği zaman kavgalar azalır. Anlayış artar. Çocuklar rahatlar. İlişkiler yumuşar. Evdeki ağırlık çözülür. Senin şifan evde alan açar. Peki bunun için çözüm önerilerimiz nelerdir? Birincisi, <clears throat> şifa bulaşma yasası vardır. Gün içinde 3 kez içinden şunu söyleyebilirsin. Ben iyileşiyorum. Ailem de benimle birlikte iyileşiyor. Bu cümle bile aile enerjisini hizalar. İkincisi, sınır sevgi dengesi yapabilirsin. Ailede şifa sertlikten değil, netlikten, şefkatten doğar. Ve tabii ışık egzersizi yapabilirsiniz sevgili dostlar. Gözlerimizi kapatabiliriz. Kendimize bir ışık sütunu içinde hayal edebiliriz. Bu ışık önce bizi kaplar, sonra babamızı, eşimizi, çocuğumuzu, tüm ailenin köklerini. Sonra şöyle fısıldayabiliriz. Benim ışığımı şifayla yükseltiyorum. Ailem sevgiyle dönüşüyor. Bu basit egzersiz bile aile alanlarındaki eski enerjiyi çözebilir. Ve tabii dua edebiliriz sevgili dostlar. Sevgili Yaradanım, ailemin tüm üyelerine sevgi indir. Köklerimizi arındır. Dalları güçlendir. Bizi ışığın yolunda birleştir. Sevgili dostlar, <clears throat> bu video Ande metodolojisinin kök, enerji ve ahenk prensibine dayalı olarak oluşturulmuştur. Yani sen iyileştiğinde aile sistemin de iyileşir. Çünkü şifa her zaman en güçlü ışıkla başlar. Yani senin ışığın.
Sevgili dostlar, bugün yorumlara rica etsem şunu yazabilir misiniz? Ben şifalanıyorum, ailem de benimle birlikte şifalanıyor. Unutmayın sevgili dostlar, ışığımız arttıkça soyumuz bereketlenir. Işığımız daim olsun. Andenin ışığında hep birlikte büyüyelim. Işığımız daim olsun. Şükürler olsun, çok daha fazlası lütfen ve tabii ki bundan daha iyisi nasıl mümkün? Teşekkürler.